Hazır arkada Persona oynuyor. Bir kere de gameplay böyle çekelim ya, değil mi? Nubali'yi göreceksiniz. Allah. Açalım şunları. Claim. Tamam geç. Geçemiyorum. Noob'um ben. <laughs> Tamam dur dur. Ciddi oynayacağım. Ay unuttum bir an. Ha, burada ölmüştüm, hatırladım. Ama bastım ben. Tın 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 tın. Aa unutuyorum ben malım. Nubali izliyorsunuz şu. Ama benim mouse mu basmıyor, ben anlamadım. Vallahi mouse basmıyor. Bunu geçemiyorum, ben malım. Theory of Everything. Space'le oynayacağım. Space'le daha zor da. Öf. Evet ben malım, geçemiyorum. Ne oynayabilirim ki ben böyle yapabileceğim bir bölüm weekly? Yok. Skip. Bu ne? Yapamayacağım ama. Şarkıyı da indirmedik. Bu ne kanka Allah aşkına ya. Bu ne ya? <laughs> Ben onu görebiliyor muyum ki? Geri zekalı. Onun yok. Ben ben öküz müyüm? Ah, Gauntlet. Geçeceğim ben bunu ya. Ben malım.
Yok abicim, ben oynamıyorum, oynayamıyorum. Ben noob'um ya. Bu ne? Evet, malım. Ananı s- Oğlum bilgisayar kasıyor. Ben burada nasıl öldüm? Evet, burada ölmüşüm. Hep burada ölüyorum. O yüzden kapatıyorum.